Değerli takipçiler, özellikle gençler, lisedeki kazanımlarımızla çözebileceğimiz basit bir dik üçgende uzunluk sorusunu yorumlamaya çalışalım. PQRS dik üçgen içerisine yerleştirilmiş bir karedir. AP uzunluğu 4 birim. Onları şekil üzerinde yazmaya çalışıyorum. SC uzunluğu 9 birim olması halinde biz PD uzunluğunu saymaya çalışacağız. Peki O noktası karenin ağırlık merkeziymiş. Burada klasik benzerlikler var. Onları direkt görmeye ve kurmaya çalışalım. Mevcut dik üçgenlerin benzerliğinden PD'yi bulabiliriz. Diyelim ki APQ üçgeninde taban açıları, dar açılar alfa ve teta olsun. Açı dağılımından işte ABC dik üçgeninde artık C'ye Q teta gelecektir. Buraya da normal şartlarda alfa gelecektir. Burada düz mantık benzer 4 tane üçgen var. Bunlardan işimize yarayanları ön plana çıkartalım. Bunlardan birisi ABC üçgeni benzerdir APQ üçgenine. Bu da benzerdir SRC üçgenine. Bu benzerlikten karenin bir kenarını yani SR'yi bu benzerlikten 4 ve 9'un geometrik ortalamasından 6 birim bulabiliriz. Bunu benzerlikten yazdık. Sizler klasik olarak bunları derslerinizde çözmüşsünüzdür. Peki şimdi burada karenin ağırlık merkezini neden vermişler? Onu ön plana çıkartalım. Karede köşegenler dik kesiştiğinden dolayı işte RO ile QO O noktasında dik kesişirler. Yani şu açı dik açıdır. Bu açının dik açı olması demek burada meydana gelen BQOR'nin kirişler dörtgeni olduğu anlamına gelir. BQOR kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgenindeki açı ve kiriş bilgilerinden karede köşegenler köşeye ait açıortaydır. Şuralar açıortaydan dolayı 45 gelecektir. Kirişler dörtgeni bilgilerinden dolayı biz burada BD'yi özel olarak ABC üçgeninde iç açıortay kesen olarak görebiliriz. Bu iç açıortay doğrusudur. Peki iç açıortay teoreminden neler yazabiliriz? Herhangi bir üçgende herhangi bir iç açının açıortayı karşısındaki kenarı yan kenarlarla doğru orantılı keseceğinden dolayı direkt orantıya girebiliriz. İşte AD'nin DC'ye oranı eşit olacaktır AB'nin CB oranı diye böyle bir orantı yazabiliriz. AD uzunluğu x cinsinden 4 artı x olmuştur. CB uzunluğu da <clears throat> DC uzunluğu da biz karenin bir kenarını 6 birim bulmuştuk. Şurası DS uzunluğu 6 eksi x olur. Burası 15 eksi x olacaktır. Şimdi yukarıdaki benzerliklerden AB bölü CB oranını şöyle kurabiliriz. Büyük üçgen kanatlardaki dik üçgenlerle benzer olduğundan dolayı mesela şöyle düşünelim. AB kimin karşısında bulunur? Teta karşısında bulunur. Teta karşısında ne var? RSC üçgeninde 6 var. Buraya direkt 6'yı kullanabiliriz. Ve yine ABC üçgeninde CB alfa karşısında bulunur. Alfa karşısında RSC üçgeninde 9 vardır. Burası 6 bölü 9. Bir başka ifadeyle 2 bölü 3 yazabiliriz. Normal işlem yaptığımızda 12 artı 3x 30 eksi 2x, buradan 5x'in değeri 3 kere 4 12, 3x 2 ile çarptık 30 eksi 2x, 5x eşittir 18 gelecektir. Buradan x'in değeri de 18 bölü 5 olarak paydayı 10 yapacak olursak burası 36 bölü 10 olacaktır. O da ondalık değer olarak 3 onda 6 olarak gelecektir. Sizler de bunu böyle rahatlıkla çözebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır.